Kızım, yesene.
Yok dedeciğim, canım istemiyor.
Miden mi bulanıyor abla?
Canım istemiyor dedim ya.
Ama bebeğin karnı acıkmıştır.
Ünsal'la her şey bitti artık. Bitti. Bu defa bitti.
Ablacığım, üzülme ne olur.
Ben o eve dönemem. Ya inanamıyorum, aklım almıyor. Yani bebeği olacak bir adam niye kertenkelenin peşinde koşuyor hala? Daha dün konuştuk, yeni söz verdi bana ya.
Haklısın. O Ünsal denen adam hiçbir şeye layık değil. Adam bile değil, adam.
Anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum. Söz verdi, bana söz verdi.
Haleciğim, erkek milleti işte. Bunların sağ solu belli olmuyor.
Adam olabildi mi ki baba olsun ha? Karnındaki bebeğiyle benim güzel kızımı üzüyor.
Zehracığım, istersen şimdi konuşma, akşam konuşursun. Deden çok sinirli.
Bence de.
Dedem bu kadar sinirliyken Zehra ayrıldıklarını söylemeye cesaret edemez. Bir yolunu bulup o dedeme söylemeden bir an önce barıştırmalıyım bunları.
İyi yaşa canım.
Zehracığım, sabahtan beri bu kaçıncı? Çok yaşa.
Teşekkür ederim, şifayı kaptım herhalde.
Ziya Hoca Zehra'nın hastalığını öğrenirse barışır mı acaba?
Hasta mısın canım sen?
Grip oldum herhalde dedeciğim. Bugün işe gitmeyeceğim, uzanacağım biraz. Gözümü zor açıyorum.
Ziya Hoca nasıl? U- uzun zamandır görüşmüyoruz.
Dedeciğim dinlendikten sonra konuşsak olur mu?
Olur.
Müsaadenizle.
Merak etme. Seninle konuşacağız.